Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ay yılı ücretsiz ödüllerden efsane star hediyesini alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün hepsi çok az bir şey gelmişti. Yani hiçbir şey gelmedi daha doğrusu. En yüksek mitik çıkmıştı. Ve şimdi efsanevi bastım. Bence yıldız gücü. Oy! Şeytani Spro! Üf! Çok iyi.
Kaç hesap kaldı?
3 hesap daha var arkadaşlar. Hemen onları da açalım. Ammar'a girelim hadi. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir de babamla PUBG Mobile istiyor musunuz? Like at, yorumlara yazın.
PUBG Mobile.
Babam sevmiyor.
Baba oğul.
Babam sevmiyor.
Acemi baba, çaylak oğul. Evet, yeni yıl. Yeni ay.
Efsane Star hediyesini açıyoruz.
Tırt çıktı.
Ne oluyor lan?
O nedir lo?
Heh.
Ne sen?
Tamam baba.
Tırt çıktı Kayra. Tır.
Kostüm çıkmayacak. Yıldız gücü.
Tırt. Oo.
Bakayım atlıyor muyuz? Aa! Mars şartı 3 olduk.
O da güzel. Haydi geç öbürüne.
Mars'tan sonra ne var? Jüpiter vardır.
Mars'tan sonra <laughs> Jüpiter, Neptün, Uranüs, Plüton. Raus'a bak. İlk Brawl'ı açtı. Brawl'ı 58'i açtık.
Aa, bir de 0 kupadan 20.000 kupa var.
Tamam, onu da açacağız.
Sometimes you gotta fight.
Haydi bakalım, karakter sizlerden karakter bekliyoruz.
Ama onu sadece benim hesabımda var.
Evet.
Hemen açalım bunu da.
Karakter mi değil mi?
Karakter.
Değil.
Karakter.
Değil.
Karakter.
Değil.
Zaten karakter çıkmıyor ki.
Ha bu arada güç puanlarıyla çevirmeli neydi? Çarklı
Kostüm seçimi yapacağız.
kostüm seçelim mi?
Aa, ne oldu?
Evet. Ben kandırdım oğlum işte. Domuz binicisi Carl.
Aa, Clash Royale öykülerinden. Şimdi 0 kupadan çünkü zaten daha 0 kupadan 20.000 kupayı çoğu hemen vermeyeceğimiz için arkadaşlar.
Evet, son hesap. <clears throat>
Bunlar da
Çünkü çok fazla çekilişe katılan olmadı. 3-5 kişi katıldı. 3-5 kişiye de vermeye de çekiliş yapmaya değmez.
They say she's too wrapped up in herself.
3 kişiyle ne yapacağız?
Hashtag haters.
Şansları yüzde kaç oluyor?
%33.3. Evet, son çekiliş, son hesap. Evet, ne geliyor? Karakter gelecek bence. Çünkü bunda karakter 35 tane var.
Yani 41 tane karakter çıkma şansı var.
Gelmez. Hiper şarj gelecek.
Efsanevi çıkacak.
Hiper şarj geliyor.
Efsanevi geliyor.
Hiper şarj çıkıyor.
Efsanevi.
Hiper şarj çıkıyor.
Geldi.
Aa, Koala Nita.
Olsun. 4 hesapta 3 kostüm çıktı Kayra.
Bir tanesinden de bir de marş, bir de şöhret atladık.
5 Mars. Evet.
Bence iyi.
Tamam, bu videodan bu kadar.
Evet. Daha fazla böyle star hediyeleri istiyorsanız, star hediyeleri açılımını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika size bir şey demek istiyorum. Cezalı star hediye açılımları yapalım mı? Yorumlara yazın.